Adem, biraz da senin daha uzmanlık alanına da giriyor bu konu ama işte Korgeneral Zekai Aksakallı ve Orgeneral Metin Temel yaş kararlarıyla emekli edildi.
Evet.
Bunun anlamı ne?
Bir bütün olarak yaşa bakalım önce. Hani eskiden yaş daha çok askerlerin TSK komutasının terfilerini, atamalarını kendi içerisinde değerlendirdiği, kendi içerisinde çalışmaları yaptığı ve başbakanın sonunda katıldığı 4 gün süren bir önemli aktiviteydi, önemli bir toplantıydı. Önemli, yani yıllar boyunca da biz yaş toplantılarını çok önemsedik. Yeni rejimde, az önce bahsettiğimiz rejimde yaş toplantıları artık sembolik hale geldi. Yarım saat falan sürdü. Arkasından da işte imzalar atıldı, geçildi. Sarayda hazırlanan listeler ve sarayla birlikte Akar ikilisi tabii ki hazırlanan listeler getirildi, imzalandı. Bir de biliyorsunuz artık yaş toplantısında damat da var. Yani Hazine Bakanı da tabii ki.
Öyle mi?
Yani Berat Albayrak da artık yaş üyesi.
Aha, ben bilmiyordum onu, yeni duyuyorum. Ne alaka?
Tabii o da yaş üyesi.
Ne alaka?
Çünkü sivillerin sayısını arttırdılar. Sivillerin sayısı arttırıldı. Askerler orada azınlığa geçtiler vesaire. Neyse şimdi burada pardon yaş üyesi değil ya, o MGK'daydı. Şeyi karıştırdım.
MGK. Aha.
Şimdi sembolikliği bir açısından çok önemli veriler var. Şimdi ne manşet atarım diye düşünüyorum yaşla ilgili düşünürken o da şu. Yani bir kere Hulusi Akar damgasını iyice bastı artık. Yani bütün tabiri caizse tırnak içerisinde Hulusi Akar'ın canını sıkan kim varsa onu attılar. Yani çünkü Hulusi Akar'ın biliyorsunuz Zekai Aksakallı ve Metin Temel'le biraz problemliydi. İkisini de kızak göreve çekmişlerdi. Hatırlatalım, Zekai Aksakallı kimdi? Zekai Aksakallı Özel Kuvvetler Komutanıydı. Darbe döneminde, 15 Temmuz döneminde. 15 Temmuz'un kurgulanmasındaki en kritik aktörlerden biriydi. 14 Temmuz günü Özel Kuvvetler Komutanı'nda MİT Müsteşarı ile falan toplantılar yapan, 15 Temmuz'da Semih Terzi'nin Diyarbakır'dan, Silopi'den Diyarbakır'a, Diyarbakır'dan Ankara'ya gelmesini organize eden, Ömer Halisdemir'e Semih Terzi'yi öldürten, yani bir bakıma Zekai Aksakallı Türkiye tarihinde bir Türk ordusunun bir generalini öldürten kişidir aynı zamanda. Sonra Ömer Halisdemir'i öldüren, Mihrali Atmaca'yı tebrik eden, onun sırtını sıvazlayan, aynı zamanda işkence yapan birisidir. Yani Zekai Aksakallı'nın adını biz önümüzdeki yıllarda çok duyarız. Eğer dünyanın ucra bir yerine gidip yerleşmezse Türkiye mahkemelerinde bir şekilde işkencelerden yargılanacaktır. Böyle bir isimdi ama işte dedi ki darbe aslında çok kolay önlenirdi. Hulusi Akar'ın yapması gereken basit bir şey vardı dediği için hedef haline geldi ve o hedeften sonra işte Gelibolu'ya kızak bir göreve atandı. Arkasından da kadro yokluğundan emekli edildi. Şimdi kadro yokluğu emekli hikayesi aslına bakılırsa bir bakıma hakaret gibi bir şey bu isimlere. Neden? Mesela Orgeneral Metin Temel, hatırlayalım. Metin Temel mesela Erdoğan'ı alkışlamasıyla bilinen ve muhalefetin tepkisini çeken generaldi. Orgeneral. Ya adam orgeneral. En yüksek rütbedeki adam. Orgeneral bir korgeneralin altına atandı.
Genelkurmay'a atandığı zaman. Yani bu askerde hakaret gibi bir şeydir. Yani orgeneralsiniz, en üst rütbeye çıkmışsınız, Korgeneralin altındaki bir kızak görev atanıyorsunuz, yeriniz bile yok. Genelkurmay'daki bir makama atanmıştı. Neden? Çünkü Hulusi Akar'la arası kötüydü. Ve Hulusi Akar bu iki ismi tamamen silmiş oldu. Bu açıdan bakarsak aslında Cihat Yaycı onurlu bir şey yapmış istifa ederek. Yani o ben görevi kabul etmiyorum dedi, istifa etti, gitti.
Hı hı. Bir de Adem şöyle bir konu var, sözünü unutma.
Yani
Yani bu yaş kararlarıyla yani şu anda 226 olan amiral ve general sayısının 247'ye çıkması planlanıyor iken, kadro artışı söz konusu iken kadrosuzluktan bu adamlar yani böyle çok fena bir onursuzca.
evet. Tabii. Ya hayır, kadrosuzluk bunlara hakaret etmiş. Aslında başka türlü, yani askerler buna kendi içerisinde başka türlü küfürlü bir tarif yapıyorlar bu duruma ilişkin ama onu söylemeyeyim. Ama şöyle bir şey var. Bakın, Korgeneral rütbesiyle ordu komutanlığı yapan isimler var şu anda. Yani kadro yok. Fazla kadro, yani açık general varken, orgeneral eksikliği varken kadro yok diye sen bir adamı atıyorsan bu ona hakaret ederek göndermektir.
O zaman ne işe gel abi? Ne iş?
İşte ne iş? Bir kere Hulusi Akar tamamen kendi karargahını ve kendi yönetimini damgasını vuruyor. Giderek daha da tek adam haline getiriyor kendisini. Bu işin bir boyutu. Bence yaş kararlarının en önemli tarafı Metin Gürak'tı. Metin Gürak ismi neden önemli? Metin Gürak Orgeneralliğe terfi etti ve 15 Temmuz kumpasındaki en kritik adamlardan biriydi. Çünkü Ankara'da sokağa çıkan tanklar Metin Gürak'ın başında olduğu Mekanize Tugay'dan çıkmıştı. Metin Tugay'ın başında olduğu birlikten çıkmıştı ve Metin Gürak'ın başında olduğu birlikteki tanklar sokağa çıkıp Ankara sokaklarında gezerken Metin Gürak terfi etti ve Orgeneral yapıldı. Mesela aynı pozisyonda Korgeneral Metin İdil vardı Ankara'da. Onun emrindeki birlikten sokağa çıkan tank olmadığı halde Metin İdil tutuklandı ve müebbetle yargılandı. Şimdi 15 Temmuz'daki absürtlüklerin en somut örneklerinden birisi bu. Yani gariban harp okulu öğrencisini müebbetle yargılarken emrindeki askerleri sokağa çıkmış, tankları sokağa çıkmış Metin Gürak terfi etti ve şu anda da orgeneral yapıldı. Yani Metin Gürak kimdir? Hulusi Akar'ın bacanağıdır ve ulusalcıların, Perinçekçilerin çok sevdiği bir adamdır.
Hı hı.
Yani ya tabii yaşta şu da var. Alt seviyelerde birkaç isim daha var ulusalcıların çok sevdiği. Arada bir iki tane sevdikleri adam tasfiye edilmiş ama asıl onların çok sevdiği isimlerin hepsi yerlerini korudu. Bu da şunu gösteriyor. Mesela işte Perinçek dün tweet atmış. Son derece enteresan, manidar bir tweet. İşte popüler isimler TSK'ya zarar verir falan, işte Aksakallı ve Metin Temel'in isimlerini isim vermeden onları ima ediyor. Ama diyor TSK'da çok güçlü, kuvvetli, iyi paşalar var falan filan diyerek de yaş kararlarından memnuniyetini ortaya koymuş.
Ama burada şöyle bir soru geliyor akla. Onu da biraz açmakta fayda var. Şimdi Zekai Aksakallı ve Metin Temel 15 Temmuz'un önemli aktörlerinden biri. Dolayısıyla oradaki üç kağıdı iyi biliyorlar.
Evet, çok önemli aktörler.
Arkadaki senaryoyu çok iyi bilen insanlar.
Evet.
Bu açıdan hani bu iki isim aslında pamuklar içerisinde böyle el üstünde tutulması gereken ya ama konuşursa bütün her şey çıkar ortaya. Endişesi duyulması gereken insanlar değil midir? Ve bu adamlar küfür ederek, hakaret ederek dercesine adamlar onursuz bir şekilde kadro verilmeyerek şey yapıldı.
Değil çünkü suç ortağı konuşur ve yargı.
Suç ortağı olduğundan mı konuşamazlar diyorsun?
Şimdi bununla ilgili şöyle söyleyeyim. Bununla ilgili bir analiz yazacağım. Çalışıyorum. Alt seviyelere doğru başka isimler de var. Orada başka bir kumpas çevrilmiş. Onunla ilgili analiz ayrıca yazacağım. TR724'te birkaç gün içerisinde yayınlayacağım. Burada çok daha enteresan bir güç mücadelesi var TSK içerisinde.
Evet.
Yani Metin Temel ve Aksakallı her şekilde Türkiye'de hukuk geri geldiği zaman, bir şekilde mahkemeler özgür olduğu zaman yargılanacak isimler.
Hı hı.
Yani Abidin Ünal şimdi Avrupa'ya yerleşti. Kendine yeni bir kariyer yaptı. O dönemin Hava Kuvvetleri Komutanı şimdi Avrupa'da. Benim beklentim Zekai Aksakallı'nın da benzeri bir takip yapması. Ama söyleyeyim, Avrupa'ya da yerleşsiniz, Amerika'da yerleşsiniz. İşkenceciler ve işkence suçuna karışanlar gittikleri ülkelerde de iade prosedürlerinin dışında kalıyorlar.
Evet. Evet. Doğan, senin bu konuya analizin nedir? Bir katkı yapmak ister misin?
Ya biraz şöyle, tabii ya şöyle, bu yaş kararları, bu son kararda da dahil her sene olduğu gibi denge gözetildiği çok açık. Ve bir daha önce söylediğim bir şeyi tekrardan söyleme ihtiyacı duyuyorum. Ulusalcıları bir blok olarak görmemek lazım. Asker içerisindeki ulusalcılar sadece Perinçekçilerden ibaret değil. Net olarak şeyi biliyoruz ki işte Cihat Yaycı'nın işte istifası ve görevinden değiştirilmesiyle ilgili olarak Perinçek ne olacak ki TSK'da asker çok dedi ama başka ulusalcılar bayağı bir rahatsızlıklarını dile getirdiler. Ulusalcıların kendi aralarında bir gerilim hattı da var aynı zamanda. Birincisi bu. İkincisi Hulusi Akar'la bu generalle Metin Temel ve Aksakallı arasında kişiseli aşan muhtemelen şeyler var. Farklılıklar var ki sadece Hulusi Akar'la ilgili de değil. Bu aynı zamanda şimdiki Genelkurmay Başkanı ve görevinde devam etti, görevi değişmediği Yaşar Güler'le ilgili bir farklılıklar da olabilir. Bu farklılıklar kişisel ilişkilerden ibaret olmayabilir. Muhtemelen de öyle değil zaten. Mesela geçen yıl Güler'le, Yaşar Güler'le ilgili olarak öyle analizler dolaşıyordu. Ulusalcı mecralarda hatırlarsınız. Yaşar Güler neden sadece hiç ortalıkta görünmüyor ve neden sadece NATO toplantılarına katılıyor? Dikkatinizi çekerim. Neden ortalıkta görünmüyor ve neden sadece NATO toplantılarına katılıyor? Bu Yaşar Güler NATO'cu iması yapan bir şeydi ve
Ama biliyorsun yani Hulusi Akar hem Milli Savunma Bakanı hem Genelkurmay Başkanı.
tabii ama
Yani öyle konumlandırıyor kendini.
evet tabii ama sonuç itibariyle şey olarak resmi olarak Genelkurmay Başkanı koltuğunda da Yaşar Güler oturuyor ve son dönemde Türkiye'deki işte Suriye ve Libya'da Rusya ile karşı karşıya gelmelerin asker içerisinde yeniden bir acaba NATO cenahına doğru bir hareketlenme olabilir mi tartışması, canlı bir tartışma yarattığı da bence pekala söylenebilir. Ve hem Temelli'nin hem Aksakallı'nın aynı zamanda Suriye'ye operasyon yapan, yani sadece 15 Temmuz'un kilit isimleri değiller, aynı zamanda Suriye'ye operasyon yapan, Suriye'ye operasyon yöneten isimler. Suriye operasyonu yöneten isimler önce kızığa alındılar, sonra da emekli edildiler. Adem'in söylediği gibi işte biraz da kadro madro yok diyerek edildiler. Sanıyorum asker içerisinde değişen konjonktüre bağlı olarak NATO ve Batı yanlısı ve her durumda Avrasyacı, her durumda Rusyacı, dediğim gibi kendi aralarındaki farklılıklar da mahfuz arasında bir hesaplaşma da aynı zamanda. Şey çerçevesine dönersek Erdoğan muhtemelen ittifak yaptığı, 15 Temmuz'da da ittifak yaptığı, eskiden Ergenekoncu diye nitelenen işte Avrasyacı, ulusalcı kadroları tasfiye etmek istediği de çok açık. Bir Temelli meselesi önemli çünkü Metin Temelli mevzu Erdoğan'a çok yakın diye bilinen, Erdoğan'ın masasında alkışlayan o derece yani. Sadece 15 Temmuz değil, 15 Temmuz'dan sonra Erdoğan'ın masasında Suriye operasyonu nedeniyle alkışlayan komutandı. O bile gitti. Ben tekrar asker içerisinde Hulusi Akar, Yaşar Güler aksının NATO'ya doğru yanaşmasıyla ilgili bir tarafı da olabileceğini kesinlikle düşünüyorum. Burada tasfiye edilenler konusunda Perinçek ekibinin ya da Perinçek'in ses çıkarmaması muhtemelen kendisine daha yakın ekibin, sen Adem söyledin, muhafaza etmesiyle ilgili olabilir. Ama sonuç itibariyle bir kez daha söyleyeyim, ben Hulusi Akar'a dikkat etmek gerek diyorum. Şöyle, Adem'in söylediği şey hep konuştuğumuz mesele, TSK'nın hem Milli Savunma Bakanı hem Genelkurmay Başkanı fiilen yapan birisi ve bir ajandaya sahip olma ve o ajanda üzerinden Türkiye'nin siyasetine yön verme ihtimalinin ben yüksek olduğunu düşünüyorum.
Peki Doğan, sen o riske ne diyorsun? Hani Adem'e sormuş olduğum Zekai Aksakallı Metin Temel'in 15 Temmuz'a ait her şeyi biliyor olması, o kumpasın bütün üç kağıtlarını biliyor olması ve bu insanların böyle onursuzca atılması, emekliye sevk edilmesi konusunda bu adamların her an konuşabilirliği noktasında bir şey yapmaz mı? Etki yapmaz mı?
Yani
Bu korku, endişe getirmez mi Erdoğan açısından?
yok ya, ben denklemin öyle kurulduğunu düşünmüyorum. Yani konuşurlarsa bambaşka bir vasat olması gerekir. Yani ne diyecekler? Şu anki Türkiye'deki Genelkurmay Başkanı'nın ve Savunma Bakanı'nın ve Cumhurbaşkanı'nın 15 Temmuz'un neresinde olduğuna dair bir şey söyleyeceklerse Türkiye'nin bambaşka bir vasatta olması gerekir ki bunlar konuşulsun.
Veya kendilerinin başka bir coğrafi mekanda olması gerekir bunu diyebilmesi.
Yoksa savunma niye yapsın böyle bir şeyi şu an itibariyle? Niye yapsın böyle bir şeyi? Çünkü bu insanların hala Emekli edilmiş olsalar dahi kendilerine bir rol biçme potansiyelleri var. Bu illaki yurt dışına kaçmakla sonuçlanması, bu tamamen olmaz diye bir şey söylenemez tabii ki ama bununla ilgili olduğunu düşünmüyorum. Konuşma aşaması Türkiye'nin başka şeyler yaşamasıyla ilgili olabilir. Şu anki Türkiye'nin vasatında yurt dışına kaçıp da 15 Temmuz'u ifşa edecek Metin Temelli, Aksakallı gibi bir figür çıkma ihtimali bence böyle bir şey yok. Böyle bir kaygı taşıdıklarını düşünmüyorum. Zaten böyle bir kaygı olsaydı muhtemelen bu risk göze alınmazdı.
Tabii suç ortaklığı bunları bir araya getiren ve birbirine kopmamalarını sağlayan en temel unsurlardan bir tanesi.
Ama yok, bence ortaklığından daha başka bir şey var. Yani onu söylemeye çalışıyorum. Ekipler olduğunu, kadrolar olduğunu, farklı ajandalar olduğunu ve bu ajandaların üzerinden ekiplerin ittifak yaptığı gerçeğini bence ihmal etmememiz gerek. Yani kişisel ilişkilerden sadece ibaret görülemez bence. Yani bu, hepsi bir ekip. Çok basit. Hep konuştuğumuz şey Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tarihi bu. Cumhuriyet tarihi boyunca bu. Ki Adem biraz önce söyledi, daha önceki yaşlarda günlerce konuşulurdu. Günlerce asker kendi içerisinde tasfiye edilecekleri, emekli olmasını istemediklerine dair kamuoyuna sürekli bilgi sızdırırdı, belge sızdırırdı. Kendisine yakın gazetecilere konuştururlardı, birbirlerini doğuruyordu. O tabirle söyleyeyim yani. Komuta kademesi birbirini doğuruyordu. Bu gelenek şu an başka şekilde devam ediyor. Ve o klikler arasındaki savaşın ne kadar siyaset gölgelemiş olsa, hani şöyle bir şey söyleyeyim. Geçen yılki yaş kararlarıyla ilgili bir mevzu vardı ya, malum hatırlarsınız. Erdoğan hepsini imzaladı. Sürpriz karar oldu. Herkes şok oldu. Hazırlanan, Genelkurmay'da hazırlanan, bilmem nerede hazırlanan listelere bilmem ne, kendi ekibinin hazırladığı listelere dikkate almadı. Niye dikkate almadı? Çünkü muhtemelen başkaları başka liste pazarlığı yapıyor. O klikler arasındaki mücadelenin bu şeyde de cereyan ettiğini ve Erdoğan'ın bu hep söylemeye çalıştığım her şeye kadir yönetici, lider, cumhurbaşkanı profilinin içerideki kavgayı, tepişmeyi sadece perdelediğini düşünüyorum. Ben bu bence çok şiddetli yaşanıyor henüz içeride, hala içeride.
Adem, senin ilaven var mı?
Var, iki ilave yapayım. Bir tanesi şu, hep hafızama laf ediyordum. Bak ona da nazara getirdin. Yanlış hatırladım diye düşünmüştüm. Doğru hatırlamışım. Berat Albayrak yaş üyesi, Hazine Bakanı olarak.
Abi yaş üyesi nasıl olur ya?
Yani abi sivil oylama meselesinde sivillerin sayısını arttırdılar. Fuat Oktay da dahil olmak üzere sivilleri eklediler oraya. Yani Milli Eğitim Bakanı dahil olmak üzere yaş üyeliğine getirildi. Hazine Bakanı falan filan. 7 sivil var şu anda orada. Yani dolayısıyla doğru hatırlamışım yaş üyeliği.
Abi sende de zehir gibi bir hafıza var Adem.
Diğer
Ne yapıyorsun, nasıl hallediyorsun bu işleri bilmiyorum ama ne yiyorsun, ne içiyorsun?
şeyden
Herkes soruyor abi bunu. Bu adam diyor bu hafızayı nasıl şey yapıyor diyorlar böyle.
Dut pekmezi diyor.
bir diğer şeyi yaşla ilgili. Şimdi bu konunun özü biz sivilleri biraz aşıyor. Niye aşıyor?
Çok teknik bir düzenleme olduğu için bazı şeyleri ancak muhataplarla konuşarak ya da o işleri bilen insanlarla konuşarak anlamak mümkün. Demek istediğim şey şu. Şimdi yukarıda biz Zekai Aksakallı, Metin Temel, işte Metin Gürak'ı konuşuyoruz ama şimdi yaş ve askeri hiyerarşi öyle bir şey ki. Şimdi arada mesela bir tane kor generali, tüm generali ya da işte bir oramirali, kor amirali öyle bir noktaya getirirler ki kamuoyu hiç konuşmaz ama o aslında TSK'nın gelecekteki 20 yılına damga vuracak kişidir. Dolayısıyla hani birkaç gün sonra bir analiz yazacağım derken biraz bunu kastediyorum. Yani biraz uzmanlarla konuşmak lazım. Çünkü bu yaşlarda hep şu yapılıyor. Mesela öyle kritik bir adam oluyor. Albaylıktan Tuğgeneralliğe terfi, Tuğgenerallikten tüm generalliğe terfilerde. Ya öyle bir kritik adam vardır ki mesela Perinçekçilerin sessiz kalmasının nedeni o adamı terfi etmesidir mesela. Çünkü o şu demektir. Genelkurmay 2. Başkanı olacak, Genelkurmay Başkanı olacak ya da işte Deniz Kuvvetleri Komutanı olacak veya Hava Kuvvetleri Komutanı olacak vesaire. Dolayısıyla hani görünüşte Hulusi Akar damgasını vurdu, tek adam ilan etti. Tamam, Aksakallı ve Temelli'yi attı. Ben Aksakallı'nın ve Metin Temel'in bu denklemi Erdoğan rejiminde bozacağını düşünmüyorum. Sonrasında da bozacaklarını düşünmüyorum. Çünkü ikisi de işkenceden ve kötü muameleden yargılanır. Kaçışları yok bunların ikisinin de.
Hı hı.
Ben görüntülerini yayınladım. Yani Zekai Aksakallı'nın hiç şansı yok. Çünkü bir kere ölüm emri vermiş. Yani bir insan darbeciyse bile öldüremezsiniz. Yargılamak zorundasınız. Yani kim olduğu da belli olmayan bir insanı Semih Terzi'yi yolunu açıp ona uçak gönderip Ankara'ya getirtip yanındaki adamlara önünü açtırıp hiçbir engelleme koymadan götürüp orada öldürme emrini veren kişidir ve işkence yapmıştır. Defaatle şahitleri var. Çok sayıda ifadede ismi geçiyor işkence yaptığına dair. Dolayısıyla Zekai Aksakal'ın hiç şansı yok. Yani ya Türkiye ile iade anlaşması olmayan bir yere kaçar gider ya da sonuçta kendini nasıl savunacağını düşünür. Bakın bugünlerde Ali Türkşen'in eski denizci isimlerden Ali Türkşen'in videoları var. Yeni sürekli video yapıyor.
Hı hı.
Kardeşim ben işkence yapmadım, sadece şöyle oldu işte, sadece biraz kötü davranmışım falan filan. İşkence yaptığınız sabit ve bunların hesabını hukuk önünde verirsiniz. Bakın işkence yapamazsınız. Kim olursa olsun. Ve öyle işkenceler var ki şeyde bu 15 Temmuz öncesinde ve sonrasında yaşanan süreçte. Yani Zekai Aksakallı'nın yaptığı, ettiği vesaire, başkalarının yaptıkları. Yani bunların hesabını verecekler. Bunların kaçışı yok.